Osmanlılığın Osmanlı şan şerefi ile mütenasip bir dereceye îsali ve Osmanlıların husûl ve sa'âdet hâli emrindeki himmet-i müceddidâneleri âsârından olmak üzere mesâlih-i ‘âmmeyi tesrî’ ve tisyâr edecek teşkilât ve teşebbüsât-ı devletlerinin her yerde icap eylediği müteşekkirâne Gölpazarları ahalisi dahi iştirak eder ve bu nahiye ahalisinin bu mazhariyetten nasibedar olabilmesi için muktezî bilcümle muamelâtın kâffe-i devâirce tensîb ve ikmaliyle mev'ud ve makâm-ı âidesince mahfuz evrak mucibince nahiyemizin kazaya tahvili için lütf-ı celile-i fahîmânelerine iltica ederiz. Eşrafdan Halil, Eşrafdan Ali, Eşrafdan Tevfik. Ertuğrul Sancağına tabi Gölpazarı umum ahalisi namına belediye reisi Ahmet.